Dostlar merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Yaklaşık iki haftadır video atmıyordum. Ee, sağ olsun bir arkadaşımız var, ee, Barış. Barış beni aradı, dedi ki kanka ne yaptın dedi, artık silah tanıtmıyorsun dedi. Ee, seni telefonuma dedi silahlara fısıldayan adam olarak kaydettim dedi. Sağ olsun, buradan ona sevgiler saygılar. Bu silahı onun için tanıtacağım. Barış'cığım, bu silah senin için geliyor. Blow F doksan iki sana gayet yakışacağını düşünüyorum. Böyle bir silah neden olmasın sende. Bu arada Barış'la ilgili bir video daha paylaşacağız. Barış e, oto ekspertiz yapıyor arkadaşımız. Ümran Oto Ekspertiz. E, ona da soru cevap şeklinde bir sohbet muhabbet şeklinde e, hangi araç alınır, hangi araç alınmaz, ikinci el araçlarda neler nelere dikkat etmeliyiz. Bu tarz bir video hazırlayacağız kendisiyle. Bunun konuşmasını yaptık. Buradan kendisine tekrardan saygılarımı sunuyorum, teşekkürlerimi sunuyorum. Silahımızın tanıtımına geçelim. Blow F doksan iki altın renginde. Ee, öncelikle silahımız nasıl sökülür, nasıl takılır bunları sizle paylaşacağım. Ardından silahımızla atış testine geçeceğiz. Atış testini sizlerle beraber yapacağız. Yalnız bu silahta daha önce atış yapmadım. Çünkü e, rengi gereğiyle, renginden dolayı e, çok fazla atış yapılacak bir silah değil. Çünkü altın sarısı çizilirse hoş durmuyor üzerinde. O yüzden şimdi silahımız nasıl sökülüyor? Hadi hep birlikte onu izleyelim. Arkadaşlar öncelikle şurada bir pim var. Bu pimi şu şekilde aşağıya doğru indiriyoruz. Diğer kuru sıkı modellerinde olduğu gibi mekanizmayı çekiyoruz. Şu şekilde yavaş bir şekilde boyası çizilmemesi için kullanıcıların buna dikkat etmesini tavsiye ederim. Silahımız bu şekilde. Yine diğer Blow modellerinde olduğu gibi şu şekilde üç parçaya ayrılıyor. Rutin, simetrik, belli e, bir silahımız bu. Şu, şu şekilde, evet. Silahımız bu kadar arkadaşlar. Silahımızı yağlarken, yani temizlemesini yaparken mermi yatağındaki barut birikintilerini alalım. Bununla birkaç atış yapmıştık, o yüzden biraz kirli. Şu kızağın hareket etmiş olduğu alanı, şu alanı temizlememiz önemli. Bu arada şarjörümüzü de temizleyeceğiz arkadaşlar. Şarjörümüzü de buradan çıkartıyoruz. Şu, şu pime, şurada bir pimi var. Şuraya bastırıp çıkartıyoruz. Şarjör yatağının, yayının rahat çalışması için temizlemenizi öneriyorum.
Dediğim gibi şu alanları, bu alanları diğer videolarda da paylaştığım gibi buraları temizlerseniz silahınız hiçbir şekilde problem yaşatmaz size. Şimdi silahımız şu şekilde topluyoruz arkadaşlar. İcra milimizi yerleştiriyoruz. İcra yayımızı. Bu renk silahlarda mümkün mertebe dikkatli toplamanızı tavsiye ederim. Çünkü renginden dolayı çizilmesin, aşınmasın. Yani siz silahınıza ne kadar bakarsanız silahınız da size o kadar e, sorunsuz bir şekilde çalışır. Burada bir emniyet kilidimiz var. Bunu S tarafına getirdiğimiz zaman tetik burada boşa çıkar tetik. E, iğneyi boşa çıkartıyor. Onun için patlamaz. Bu şekilde aldığımız zaman horozu düşürürüz. Bu Blow'un e, silahlarında en çok sevmiş olduğum yanı şu horozun şu horozun şu baş kısmının oval olması çok hoş. Neden dersiniz arkadaşlar? Silah sürekli silah üzerinde taşıyan arkadaşlara söylüyorum. Bunların çıkıntılı olanları e, arabaya falan otururken ya da e, pantolonunuzda gömleğinizi delebiliyor. Bu oval olursa en azından üzerinizdeki kıyafetleri yırtmaz. Silahımız bu kadar. Güzel bir silah. Yani alınır mı alınmaz mı, alınabilir. Zaten bu kanalda sizlere e, genelde kaliteli alınabilecek silahları sizlerle paylaşıyorum. Bu da Blow'un diğer silahlarından bir tanesi. Neden alınmasın? Her zamanki gibi e, tarz ve zevk meselesi. Yani bu silahı bence alıp şu şekilde vitrine neden konmasın? Yani bunu atış yapmak için değil de vitrine koymak için çok güzel bir silah. Dostlar şimdi hep beraber birlikte atışımıza geçelim. Blow'un ağır çekimde normal seri şekilde atışlarını birlikte test edelim. Kaliteli mermi kullanın. dört yüz elli barın üstünde mermi kullanırsanız tüm kuru sıkılar için geçerli. E, silahınızın atım yatağına e, zarar verir. Yani mekanizmanın iğnenin vurmuş olduğu alandaki e, hazneye zarar verir. Silahınız daha çabuk bozulur. Alınır mı ses bakımından tercih sizin. Evet, şimdi silahımızın atış testine başlayalım. Öncelikle şarjörümüze birkaç mermi alalım.
Arkadaşlar biz daha önce silah test etme e, şansımız olmadı. E, zaman yetmedi. E, silahı bugün aldık elimize. Siz, sizlerle birlikte test ediyoruz açıkçası. Şarjörü e, yeni olduğu için mermileri e, şarjöre koymakta biraz zorlanabilirsiniz. Bu her şarjör için geçerli ama alıştıktan sonra şarjörün yayı çok daha rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Şimdi bir de ağır çekimde atalım. Sizin için birkaç tane daha atacağım. Silahın atma konusunda herhangi bir sıkıntısı yok. Zaten e, bu kanalda sizlere bu tanıtmış olduğum silahlar e, geneli kaliteli. E, tüm silahlar zaten birbirine benziyor. E, tamamıyla şekil ve desen olarak tercih sizin tabii ki. E, bütün silahlar aynı mekanizmaya sahip. Atma konusunda bir sıkıntı yaşamazsınız. Eğer atma, e, mermi atma konusunda bir sıkıntı yaşarsanız merminizi değiştirmeniz gerekiyor. E, daha önceki videolarımda da belirttiğim gibi sadece ses bakımından e, mermileriniz e, biraz daha barut oranı fazla olursa daha çok, daha net ses alabilirsiniz. Blow F doksan ikinin sesi, atışı bu şekilde. Emniyetini kapattığımız zaman zaten asla sıkmaz. Takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.